Her çocuk öğrenmek zorundadır. Bizse onların ışığını takip etmek zorundayız.
Dün Selin'i gördüm abi. Bizim parkın alt sokağında.
Küçük bir kız çocuğuydum. 14-15 yaşlarında.
Baksam gözlerine, kaçırmasam gözlerimi. Ah ah, ne zor.
O gün benim doğum günümdü. 8. yaş doğum günüm. Annemle babam istediğim pastayı ve oyuncağı almak için beni anneanneme bırakıp gitmişlerdi.
Toygar da maaşı yüksek babaların çocukları kadar bizim geleceğimiz değil mi? Yaptığı işe dört elle sarılan çocuklardan Toygar. Hayatın yükünü 5 yaşındayken aldı omuzlarına. 5 yaşındayken büyüdü benim oğlum.
Yanında 3-4 yaşlarında bir kız çocuğu vardı.
Eve gelenler oradan buradan konuşurken konu bir anda bana gelmişti.
Sanki karşısında erir gibiyim.
En başta anlamadım ama sonra dedi ki, kızım hayır bırakmıyorsun elimi.
Onları beklerken anneannemin çiçek dolu bahçesinde oyunlar oynamaya başladım. Bir yandan da kapıyı gözetliyordum ne zaman gelecekler diye.
Birlikte doğum günü partisine gitmiştik. Makyaj yaptım ona da. Yardımcı palyaço olsun yanıma diye.
Böyle bir sevda olabilir mi Erdem? Nasıl sevdim, nasıl aşık oldum. Ah ah, çıldıracağım.
Kızı olmuş abi. Allah bağışlasın tabii. O değil de bir ara kız yola atladı.
Onların deyimiyle gelin alacaklardı beni. Ben daha sokakta ip atlar, seksek oynarken onlar beni gelin alacaklardı.
Nasıl sevdim, nasıl aşık oldum. Karşılığı var mı bilmediğim bu aşk beni bitiriyor.
Gittiğimiz ev de 3 katlıydı. Kocaman bahçesi vardı. Sahibi de fabrikatör Bülent Karlı.
Bir süre sonra o kapıya bakmayı bırakmıştım. Oyuna dalmışım. Saatler geçmişti. Annemle babam bir türlü gelmek bilmemişti.
Sakallı uzun boylu bir adam tuttu çekti kızı. Dedi ki, Deniz kızım ne yapıyorsun? Atlanır mı öyle yola?
Umudum yok beni sevdiğine dair. Çünkü o tarifsiz bir güzelliğe sahip. Kültürlü ve zengin.
Deniz, biz bir söz vermiştik. Oğlumuz da kızımız da olsa Deniz koyacaktık adını.
Babam satmıştı beni. Başlık parası derlerdi bizim oralarda. Şu kadar bu kadar olur diye. Ama onun çok üzerinde bir paraydı. İşte o zaman anladım babamın beni sattığını.
Gösteri bitti işte. Bize pasta ikram ettiler sağ olsunlar. Bir anda Toygar'ın dolu gözlerle bana baktığını gördüm.
Deniz benim kızım olacaktı abi.
Umudum yok beni sevdiğine dair. Çünkü o tarifsiz bir güzelliğe sahip. Kültürlü ve zengin. O bir peri kızı misali. Bense gariban bir adamım.
Bana fikrimi sormamışlardı elbette. Öyle şey mi olurdu? Nerede görülmüş kız evladının fikrini soruldu zaten?
Neyse, helal olsun. Tutmuş sözünü. Ama onca söz varken neden sadece bunu tuttu?
Ne düşündüğünü anlayabiliyordum. Ama bana şöyle dedi.
Neydi bende bulamadığı? Bir keresinde sakalları niye yok demişti. Olsa oynarmış, yakışırmış bana.
Adamım ama adam olmak yetmiyor Erdem. Altın varaklı bardaklardan şarap içmedikçe, gümüş tabaklardan yemek yemedikçe, zümrüt broşları yakama takmadıkça, dünyanın en iyi insanı olsam ne fayda?
Alelacele nişan, kına gecesi derken ben daha ne olduğunu anlayamadan düğün gelmişti.
Eğer pasta yerse makyajının silinebileceğini düşünüyordu.
Ya da boyun niye kısa demişti bir keresinde. Ne yapayım? Kısa işte. Hem topuklu giyemiyormuş hanımefendi, o yüzden.
Hemen anneannemin yanına koştum. Anneanne, annemle babam nerede? Ne zaman gelecekler? Çok mu uzağa gittiler diye sorular sormaya başlamıştım. Anneannem tam bana cevap verecekken telefon çalmaya başladı.
Şey de olabilir mesela. Bir gün bir mağazanın önünden geçiyoruz. Çok beğendi bir tane çantayı. Lütfen alalım falan. Ama maaşım yatmamıştı. Alamadım, ne yapayım? Hayır, maaşım yatsa tüm paramı verir yine alırdım.
Bazen onu görebilme umuduyla gidiyorum Burjuva diyarına. Onunla aynı havayı solumak için, aynı yağmurda ıslanmak için.
Eğer makyajı silinirse onun da diğerleri gibi bir çocuk olduğu ortaya çıkar zannediyormuş.
Gelinliğin içinde bir oyuncak gibiydim. Başımda duvağım, üzerimde beyaz kabarık gelinliğim. Oraya ait değildim.
Yemin ederim alırdım.
Bir bakışıyla mest oluyorum. Ama aynı zamanda korkuyorum. Ya aşkımı hissederse? Hisseder de onu bir daha göremezsem diye.
Toygar palyaço olduğunda diğer çocukları kandırabildiğine inanıyordu. Çocuk haklı işte.
Anneannem telefona yetişememişti. Ama telefon ikinci defa ısrarla çalmaya devam ediyordu. Anneannem bu sefer telefonu açtı. Telefonla konuştukça yüzünde daha üzüntülü bir ifade olmaya başlamıştı.
Sorun neydi acaba? Doğru mu sevemedim, çok mu sevemedim?
Sanki diğer çocuklar ona ilgi gösterdiğinde bu hiyerarşinin en alt basamağından en üste tırmandığını hissediyordu.
Bence sorun doğru ya da yanlış sevmek değildi. Sorun neydi ben de bilmiyorum gerçi.
O gün Toygar yiyebileceği en güzel pastanın yüzüne bile bakmadı.
Kusura bakma abi. Senin de kafanı şişirdim ama.
Bir kukla olmuştum adeta.
Sonra eve dönerken hala makyajını silmemişti tabii. Kapıyı açtık. Eğilmemi istedi.
Biliyorum. Sorun ne bendeydi, ne çok ya da doğru sevmekteydi.
Onu göremezsem mahvolurum Erdem.
Kulağıma fısıldadı. Annem de palyaço olduğumu düşünsün. Kafamı evet anlamında salladım.
Hiç öğrenemeyeceğim belki sorunun kimde olduğunu. Ama zaten
Bazen ah diyorum hayat. İstediğime döner misin? Bana da yüzünü güler misin hayat?
Bir fırsat olsa da konuşabilsem diye.
Telefondakiler ona ne söylemişlerdi? Üzüntülü bir haber mi almıştı acaba?
mecalim de kalmadı öğrenmeye.
Kapıyı açtığımda Toygar annesinin yanına doğru koştu.
Keşke bana beni sevdiğini söylese. Ama söylemez ki. Eminim benden daha çekicilerini isteyecektir.
Annesi koltukta uyuyordu. Onu uyandırmaya çalıştığında sinirli gözlerle bana baktığını gördüm.
Hayat tokadını hazır tutuyor bana karşı. Çok mu isyan ediyorum bilmiyorum.
Anneannem bana döndü ve dedi ki, annenle baban melek oldular yavrum. Bir daha gelemeyecekler. Ama seni daima yukarıdan izlemeye devam edecekler. İşte o günden sonra bir daha doğum günümü kutlamadım.
Annem uyanmıyor. Daha ona numaralarımı yapmadım dedi. Toygar'ı kenara aldım. Karımın uyandırmaya çalıştım. Nabzını ölçtüm. Bilekleri buz gibiydi.
Ama istediğim hiçbir şey olmayınca, her işim ters gidince böyle oluyorum. Ne yapayım?
Onu bir başkasıyla görürsem ya öldüreceğim kendimi ya da kör edeceğim gözlerimi.
Bağırışlarımı duyan Toygar makyajını silmiş bir şekilde yanıma geldi. Ve bana şöyle dedi. Ben vazgeçtim. Annem yanında beni görmek ister. Palyaço değil.
Pes etmek üzereyim. Kendimle cebelleşiyorum.
Dayanamıyorum Alfred. Dayanamıyorum.
Hayat, yalnızlık, boşluk. Pezevenklerimin elindeyim. Pes etmek üzereyim. Kendimle cebelleşiyorum. İpim tavanda asılı. Ne zaman pes edersem kendimi orada bulacağımı biliyorum. Belki yarın, belki bugün, belki tam şu an.
Tanrı beni buraya kendi yarattıklarını salak yerine koymam için gönderdi.
Sorma ya. Dün bütün gece hüzünlü bir grup insan beni kovaladı.
Tüm şehri tavaf etmişiz. Ayaklarımıza kara sular inmiş, hatta buharlaşmış bile.
Madem kim olduğumu merak ediyorsunuz o halde söyleyeyim. Benim adım Haydar. İşte bu saray yavrusu ihtişamlı konağın bahçıvanıyım. Aynı zamanda hanımefendimin manevi oğluyum. Küçükken bulmuş beni. Bu yaşıma kadar onun sayesinde geldim.
Benim düşmelerim çok meşhurdur biliyor musunuz? İlk önce lisede şiir okumak için sahneye çıkarken ayağım kaydı ve yere düştüm. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi şiirimi okumaya <laughs> devam ettim.
Hepiniz benim kölemsiniz. İster kabul edin, ister etmeyin ama hepiniz benim sözümü dinliyorsunuz. Tanrı sizi bu yüzden cezalandıracak ama ben size onu da unutturmaya çalışıyorum.
Dün bir cenazeye gittim. Bizim arkadaşın babası ölmüş. Lan diyeceksin niye gülüyorsun? Sorun da bu işte. Hastayım oğlum, hastayım.
Çiçekleri çok sevdiğim için bahçesini bana emanet etti. Ne o? Şaşırdın mı? İşte bu rengarenk bahçenin yegane tasarımcısı benim.
Ha, ayaklarımız dediğimde kuzenim vardı yanımda. Benden bir yaş küçük.
Hiçbir şey yapamıyorum lan. Su içsem su bile komik geliyor. Su içerken boğuluyorum gülmekten.
Sen neden sözümü dinlemiyorsun? Oo tamam, sen zaten bendenmişsin. Kurban olurum sana ben. Haha şaka. İnandın mı?
İkinci düşmem ise üniversitede arkadaşlarımla birlikte öğrencilerin yapmış olduğu bir konsere gitmiştik bir kafede.
Kavga desen hiç beceremiyorum. Ya deli bu deyip bırakıyorlar ya da gülmekten hep dayak yiyorum.
Ah ah! Onları evveli olmayan bir aşkla seviyorum. Bazen lalelerime mani söylediğim doğrudur. Zambaklarımla dans ettiğim de oldu. Hatta bir keresinde Kasımpaşalarımdan birine evlilik teklifi etmişliğim bile var.
Ay, ateşi başına vurmuş yahu. Sanki poposuna turbo takmışlar. Oradan oraya koşturuyor. Bu ne heyecan? Ben bile yetişemiyorum be.
Geçen gün trafikteyim. Soldan kırdı geçti bir tanesi. Camdan bağırdım, dibime geldi. O öyle mal mal bakınca dayanamadım. Yine gülüyorum tabii.
Sen ablana yalan söyle dedim sana. Ne? Ablanın sevgilisiyle mi yattın? Bunu ben bile beklemiyordum.
Lavaboya gitmek için ayağa kalktığımda dengemi kaybettim ve sahneye doğru bir düştüm. Daha sonra solist çocuk elindeki mikrofonu bırakmadan iyi misiniz diye sordu. O an çok utanmıştım.
Kadıköy benim, Taksim senin. Bir dolaşmışız Allah var.
Ama güllerimin dikenlerine ana avrat sövdüğüm zinhar yalandır. Ben onları kusurlarıyla seviyorum. Bu iftirayı atandan kesinlikle şikayetçi olacağım. Güllerimle benim aramı bozmak istediği açıkça belli.
Sen her gece ağlıyorsun. Odandaki cinler bile üzülüyor sana. Neden eski sevgilinden intikam almıyorsun? Bak şimdi kural basit. Yaz bunu. Önce eski sevgilinle tekrar birlikte olacaksın. Bu sefer sen onu aldatacaksın.
Ulan dönüyoruz yolda, binmişiz metrobüse. Bu kızın da durak isimleriyle dalga geçme huyu var. Böyle huy mu olur yahu?
Adam aldı kafamı direksiyonu direksiyona vuruyor. <laughs> Gülmekten hiçbir şey yapamadım.
Bir de şikayetçi olmak istediğim birileri daha var. Papatyaların yapraklarını seviyor sevmiyor safsatasıyla yolan caniler.
Hayır.
Onların saçlarını aynı şekilde yolmak istiyorum.
Galerici olmasam gam yemeyeceğim. Adam resmen kendi silahımla vurdu beni ya.
Erkeklere güven olmaz kızım. Hayat böyle öğretir işte sana. Ya da ben öğretirim. Sonuçta ben demiştim ona sevgilini aldatsana diye. Kendi yaptırdığım kötülüğü mü unuttum ben?
Daha sonra çocuk beni her gördüğü yerde "Aa, sahneye düşen kız" diye seslenmeye başladı. Onun için adım sahneye düşen kız olmuştu.
Hayır, hepsini geçtim. Geçen sene annemi kaybettim. Ben cenazede yine gülünce
Neymiş? Edirne kapı Ağrı pencereymiş. Topkapı İbne kapıymış. Çok komik yahu.
Senin benim yerimde gözün var kız, biliyorum. Ne fenasın kız sen. Vallahi korkulur senden. Masadaki herkesi birbirine düşürdün.
Ha bir de sevdiklerini çiçeğim diye sevenler yok mu? İnsanoğlu çiçeğe benzetilecek en son varlıktır. Tamam, yeter bu kadar. Karanfillerimin önünde durup gölge yapmazsan sevinirim.
Babam dayanamadı. Dedi başlarım lan senin hastalığına. Kovdu beni evden. Bir yıldır görüşmüyoruz.
Ah işte burada en sevdiğim kullardan biri. Dürtüselliği ona günah işletiyor. Doğuştan kleptomani diye bir hastalığı var. Gördüğü ne bolsa cebe indiriyor. Ustalık eserim bu adam benim.
Bir gün de dört arkadaşımla beraber kütüphaneye ders çalışmaya gitmiştik. Karanlıkta merdivenleri göremeyip merdivenlerden aşağı bir düştüm. Arkadaşım da dedi ki of ya ben gülemedim ama görmedim ki dedi. Ben de dedim ki bir şey olmaz bir şey olmaz, ben bir daha düşerim senin için dedim.
Ey Adem'in oğulları! Babanız da beni sevmezdi ama sizin gibi her dediğimi dinlerdi.
Ay çok sıcak diyorum. Ne oldu, terlediysen terlik getireyim diyor. Bu ne yahu?
Sonra da önümdeki koskoca bankı göremeyip bir yere yapıştım. Arkadaşım bu sefer gülmeye başladı.
Evet, Ortadirek Tiyatrosu olarak kamptayız ve bu kamptan atölye çalışmaları yapıyoruz. İstedik ki bu atölye çalışmalarımızdan size böyle bir iki tane küçük bir şekilde gösterilerimizi sunalım. Aslında bu gördüğünüz çerçeve bir gelin damat çerçevesi ama biz tiyatro her yerde ilkesiyle burayı da kendi açımızdan sahne yapmaya çalıştık. Ve dolayısıyla bu sahneden de bir atölye çalışması, oyuncularımızın yazdığı kendi tiratlarını oyunlaştırmaya çalıştırıyoruz. Birçok böyle bir çalışmamız var. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.